Sen bana yoldaş ol. Açıl artık anasını siktiğim. Aha sübhanallah, oyun açılmış. Oğlum sonunda be. Heh. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sağ üstteki Herobrine yazısını aldırmayın. <laughs> Ananı sikeyim, Herobrine yazıyor. <laughs> Ay. Oğlum ya. Paket kaybı yüksek değil. Öyle şeyler deme. Onu da bir kapatayım ben şimdi, siz üzülmeyin. Tamamdır. Şimdilik yeni oyun. Evet. Yuva bir, yuva iki, yuva üç. Ben yuva dörde yapmak isterdim ama olmuyor. Acemi, Stalker, kıdemli. Yeni başlayanlar ve hikayeyle daha çok ilgilenen oyunculara uygun. Dengeli bir hikaye ve çatışma tecrübesi arayan oyunculara uygun. Yoğun, zorlayıcı çatışmalar deneyimlemek isteyen oyunculara uygun. Biz Stalker seçeneğini seçelim. Hayatımda hiç Stalker oynamadım. <coughs> Şimdi bu oyun neden gecikti onu anlatacağım. Ben bu oyunu sırf Game Pass'te var diye gittim, Game Pass'e aldım ilk önce arkadaşlar. Game Pass'e aldım, beklemeye koyuldum. Oyun geçen perşembe çıktı. Abi bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Geldi işte GeForce Now'a. Açtım oyunu. Biliyorsunuz yani şu anda fark etmişsinizdir ki kontrolcüyle oynuyorum ben bu oyunu. Oyun kontrolcüyü görmüyor abi. Yani öyle bir sinirlendim ki. Yani oyunu kapatıyorum, açıyorum, kontrolcüyü görmüyor. Ne yaparsam yapayım görmüyor kontrolcüyü. En sonunda klavye mouse istedi. Klavye mouse'la da oynamadım amına koyayım. Dedim, sikerim, ne oluyor lan? Evet, bu arada oyun başladı. Bismillah. Oyun bu arada kasıyor amına koyayım. <laughs> Evet. Şimdi Stalker ne diye soracaksanız bana niye soruyorsunuz, ben bilmiyorum zaten. Ama herhalde şunu anladım. Bu bir kıyamet sonrası oyun ve kıyamet sonrası oyunları severim. Half-Life olsun, Metro Exodus'lar olsun. Ee, güzel oyunlardır. Metro Exodus demişim, yanlış dedim bu arada. Metro Last Light falan. Onları oynadım çünkü Exodus'u sakladım gene sonlara. Oy oy. Grafikler çok iyi gibi gözüküyor. Bunlar oyun motoruyla mı yapılmış yoksa
The injured were evacuated. I remind our listeners that a similar incident happened in our region quite recently, ruining homes and livelihoods.
vazgeçtim, oyunun grafikleri kötü gözüküyor. Niye bu karakterin suratı böyle? Evet, bir şeyler oluyor. Bizim yani araba sürmeyi bilmiyor. Aa, uyandık, bismillah. Şimdi
Sector nine, visual detection of the vault. I say again, Sector nine, visual detection of the vault.
lan geri zekalı, farları kapatman lazım.
Show me what you found.
Şimdi hı Evet. Artık kontrol elime alsam fenasal olur. Hadi siktir git hadi. Oo, hadi görüşürüz. Nasıl gidersin hadi. Hiç ilgi çekici bir karakter değildi. Evet. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Anasını satayım ki oyun kasıyor. Şaka gibi ya. Tamam biraz amına koyayım. Ağaç, şuradaki ağaç yüklenmiyor. Şuradaki ağaç anasını satayım. Çok zor bir şey değil. Oğlum oyun niye çamur gibi ama right button ile. Nereme bastım lan? Kafama basıyorum. L ile deparat. Ee, oyun Twitter'da yerden yere vuruluyor. Niye koşamıyorum? Staminam varmış çünkü, özür dilerim. <laughs> Ee, birileri grafiklerin çok kötü olduğunu, save sisteminin bozuk olduğunu falan fistan söylüyorlar. Ee, çok fazla güncelleme geldi ben yani oynamadan önce şu andan itibaren. İnşallah hepsi düzelmiştir. Biz de oyunumuza başlarız. B ile çömeliyoruz. Artık şu Microsoft'ta inadından şey yapsın anasını satayım. PlayStation kontrollerini getirsin şuna. İlk yardım çantası işimize yarar. Burayı böyle kıramıyorsak. Ee, işte nasıl diyeyim size? İnsanlar bu oyunun böyle savaş ortamında yapıldığını yapıldığından dolayı e, korumaya çalışıyorlar. Ama ve lakin benim diyeceğim bir şey var. Tamam, iyi, iyi diyorlar, hoş diyorlar, savaş ortamındalar ama abi yani insanlar insanlara bozuk oyun satmaya şeyleri yok. Bu böyle bir şey olamaz yani. Ama şu yandan da e, mutlu oldum. Adamlar düzeltmeye harbiden çaba harcıyorlar. Helal olsun. İşte bak bu savaş ortamında yapılacak bir şey değil. O ne? O ne? Adam yarrağıymış beyler. <laughs> Bunu mu vurmam gerekiyor ya? Pek vurulan bir şeye benzemiyor ama hadi gidelim. Ben kaçıyorum ya. Bu neymiş böyle? Oh be. Pusula, ana görev, yan görev, düşman. Envanterini böyle açıyorum. Sana ne? Oğlum bu ne amına koyayım?
Senin tipe bak amına koyayım. Öldün. Ananınkini gördün. Bahsettiğim şeyler buydu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mutasyonlar var etrafta ve ben böyle şeylerden çok tırsak bir tırsıyorum. Şuraya gidelim. Ha, burasında bir şeyler vardır belki. Bu tabak kırılıyor mu? Bu tabak kırılıyorsa kırılmıyor. Game of the Year değil bu oyun. Ayakkabılar var. Bu ne? Başka bir tabak. Babaannemin evi gibi burası anasını satayım. Bu kim la? Dayı iyi misin ha? Neyse al üstündekileri al. Oy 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 silah milah her şeyi al. Gör, bu arada e, bu olayı çok seviyorum. Adam ölmüş. <laughs> Bu olayı çok seviyorum. Neredeyse yani Skyrim'da da var bu. Bu arada Skyrim oynamak da bir nasip olmadı ya. Vallahi bir Skyrim'da oynamam lazım. Hatta onu da YouTube'a atayım. Senin ananı... Aha bir şeyler oluyor lan. Kapat amına koyayım. Bu arada oyunda her şey etki ediyor. Yani nasıl diyeyim size. Aldığınız merminin kilosu bile etki ettiği için alıp almamak konusunda şeye düşebiliyorsunuz. Tabii ben öyle bir şeye düşmeyeceğim çünkü ben noob bir oyuncu değilim. Ne oluyor? Radyasyon kapıyorum. Adam oraya merdiveni boşuna koymamış. Oradan atlayacağım demek ki. Ee, bu itemleri bir çözmem lazım benim ilk önce. Gir bakalım içeri. Allah ben yükleme ekranı falan girecek diye düşünmüştüm ama hiç düşündüğüm gibi olmadı. Sığınaktayız, güzel. Sığınaktayız da babacığım şu kapıyı mı kapatsaydık hani?
What the fuck happened here?
Oo, wow, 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 wow. Radyasyon ilacı. Dayı adam gebermiş anasını satayım. Büyük ihtimal deney falan mı kaçtı ya? Abi deney kaçmasın ya. Resident Evil mı burası? Ah, siktir. Evet, sargı bezini de bastık. Fullendi canımız da oğlum, burada ne olmuş lan harbi? Ne bu? Neho da gebermiş.
Laptopu bulmamız lazım. Kim bilir nerede anasını satayım. Ver. Ha bu. Gebermeyek amına koyayım, çık şuradan ha. Bunlar niye ölmüş oğlum? Bunları kim öldürmüş? Ananı! Altıma sıçtım. Oğlum çabuk sar kendini amına koyayım. Dur. Senin ananı var ya. Senin ananı. Oğlum nasıl vuracağım lan ben bunu? Senin var ya. Tipe bak tipe. Ananı. O ne, radyasyon mu, susuzluk mu, ne o ya? Susuzluk susuzluk. O susuzluk. Geçmedi. Bir de vodka içelim. Oğlum kafam bir dünya oldu amına koyayım. Nasıl geçecek bu? Ananı sikeyim, ne bu, kanama mı bu ya? Kanamaymış ya. Bütün sularımı bitirdim mal gibi. Sargı bezi ver, sargı bezi ver. Sar kendini amına koyayım ya. Ya senin ananı sikeyim senin. Ama fizik motoru galiba yakçırtmış. Tamamdır, buralardan devam edeceğiz. Bir şeyler düşüyor. Allah için yeter, gelmesin onlar. Kim ölmüş gene amına? Taramayı başlat. Neyle tarama başlatıyoruz? Kanka bütün yemeklerimi yedim. Anasını.
Nope. Calm down.
Nereye gitmem gerekiyor?
I've got some time left. Heading for the next spot.
Allah'ım yeter. Ha ne oluyor?
Sizin ananızı. <laughs> Allah'ım, hiçbir şey gözükmüyor. Ne zaman sabah olacak bu oyunda? Ananı sikeyim, tipe bak. Oyun Türkçe olduğu halde nereye gideceğimi anlamıyorum bak, o derece. Sadece yukarıda işaret var diye oralara gidiyorum. Ve bu yükleme süresi ne böyle ha? Devam etmek için bu tuşa basın. Evet, ellerim yok.
Calm down. I've got some time left. Heading for the next spot.
<laughs> Lan şurada adamlar var. Işığımı ben bir kapatayım da amına koyayım. Görmedin değil mi? Oğlum ben niye yamuğum amına? Daha tutorial'dayız ha. Oyunu bitirmeye geçtim. Oyunda ilerleyemiyorum bile amına koyayım. E ellerim ne zaman gelecek hoca? Oo, ellerim geldi. Eşyalarım nerede?
Calm down. I've got some time left. Heading for the next spot.
Kanka ne oluyor şu an? Oh be. Ya oyun dünyasının en kötü fight'ını attık anasını satayım ya. Ne bu? Bu ne ne? Ekmek çıktı adamın içinden amına. Açıkça söyleyeyim mi? Oyun çok sıkıcı amına koyayım şu an. Kurulacak yeri gördüm ama. Elimi yüzümü yıkayayım, ondan sonra giderim. Aha. Ara sahne girdiyse yarrağı yiyeceğiz. Ah. Bismillah. Kaçamayacağız büyük ihtimal. Niye bekliyoruz biz? Öyle izle, tamam mı? Biri gelecek arkadan şıplak diye koyacak şimdi.
What's that? Some kind of anomaly. Quiet.
Sıçtık amına.
The scanner. Tracing for anomalous activity in radio.
Sal bana, sal bana, sal bana, sal bana.
Situation unclear. You inside. You to the roof.
bir, iki, üç kişiler. Üçünün de anasını satarım. Quick time event girecek büyük ihtimal.
Move out reporting.
Soldan geliyor. Bismillah.
Stalker P D A detected. Someone here!
O kim lan? Lan niye tarıyorsun adam seni nasıl vursun? Koşacağız büyük ihtimal şimdi. Allah'ım. Kafama tarayıcıyla mı vuracak? <laughs> Ne yapacak o?
And that's my tracks.
Herif şey yaptı bize. Oğlum oyun daha yeni başlıyor. Şaka gibi. Tövbe tövbe. Bak kaç dakikadır oynuyorum oyunu. Oyunu bak. Bir saattir oynuyorum, oyun daha yeni başlıyor. Köpek de nasıl parçalandı. Anomali sahasından çık. Çıkalım. Ne oldu bana lan? Aman ben dinlemedim ki mal gibi. <laughs> Of. Açıkçası söyleyeyim, Stalker iki benlik değil. Hiç benlik değil hem de. Bak altmış dakikadır video çekiyorum. beş dakikalık video zor çıkarmışımdır. Eğlenceli de değil oyun, ben anlamadım. Civatamı verin bana. Oğlum bu nasıl bir model la? Oğlum ağaç yüklenmemiş arkamdaki. Ve arkamda ağaç yok. <laughs> Civata sayesinde anomalileri keşfedilir, sınırları belirleyerek geçici olarak getirsin. L T ile bir civata fırlat.
Ölmeyeyim ya. Allah'ım bunu nasıl yapacağız? Dört kere öldüm ha. Dört kere. İkisi civata yüzünden, ikisi insanlar yüzünden. <laughs> Koş amına koyayım koş. Oh. Çözdük.
You handled it like a real stalker. Come over here and let's talk.
Aga sen beni öldürürken şeyin yoktu, sakalın yoktu amına koyayım.
I knew you could do it. Well, okay, I didn't really know, but I sure hoped you would. How'd you get here without any gear?
He, bu beni öldürmemiş ki ya. Kanka burada ne oluyor ya? Uf. Lan orospu çocuğu. Öldürme. Kanka bu niye bir anda arkasını döndü? Eğilmişim, sesim bile çıkmıyor ya. Ne yaptı? Savaşta adam mı ispiyonladı? Lan ilk önce arkanızdakini öldürün mü dedi? Ne dedi ya? Ab Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Of of. Herife bak amına koyayım, PlayStation iki oyununa benziyor herif ya. Ve çatışmıyorlar sadece şu an. Evet geliyor silahlarım falan filan. Ha, çimenler de geldi. Ha, selamünaleyküm.
I wasn't really expecting any help. Come on over. Let's have a chat.
Geliyorum dostum, geliyorum. Şu hale bak, anasını satayım. Ay gözlerim. Ekmekle şeyimi durdurmaya çalışıyorum. Ekmekle, ekmekle ya. Aç şurayı. <laughs> Ben niye konuyorum ya? Ya bakın beyler, saat dört amına koyayım. Saat dört buçuk. Dört buçuk ve ben bu iğrenç oyuna iğrenç oynayışımla katlanmaya çalışıyorum. Vallahi bıktım usandım ha. Gene böyleyim. <laughs> Allah'ım, Allah'ım. Ulan olaya bak ya, ben buradan nasıl kurtulacağım oğlum? Sikerim böyle oyunu da vallahi.